Herkese selamlar arkadaşlar. Buradan bir güzel duyuru yapmak istiyorum. 8. ayın 9'unda inşallah biz Orkestra Popüler Pazarcık'tayız. Restoran Konak'tayız arkadaşlar. Mustafa ve Özlem'in çaldırması var arkadaşlar. Biz oradayız Orkestra Popüler. Ve düğün sahiplerimiz Ayhan abimiz ve Yıldız ablamız herkesi davet ediyor. Dediğimiz gibi 8. ayın 9'unda biz Orkestra Popüler Mustafa ve Özlem'in çaldırmasında Pazarcık'ta Restoran Konak'ta görüşmek üzere. Sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.